Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi altı Ağustos haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İlk önce bu haftanın enerjileri nelermiş diye bakmak istedim. Planlı hareket etmek, ileri görüş, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak. Bu hafta böyle enerjilerdeymişsiniz sevgili yengeçler. Şimdi de bu haftaki kartlarınızı karıştıralım. Bakalım nasıl bir hafta geçireceksiniz. Kartlarımız sizler için minicik bir öngörüde bulunsun. Evet, neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Sizler de bu şekilde niyetlerinizi alın sevgili izleyicilerim. Duymanız gereken mesajlar sizlere iletilsin inşallah. Bir tane daha. Güç kartı, değnek üçlüsü, para altılısı, kupa üçlüsü, kılıç yedilisi, kılıç ası, para yedilisi, para onlusu, değnek onlusu ve ay kartı çıkmış sevgili yengeçler. Evet sevgili izleyicilerim, sevgili yengeçler, bu hafta çok güçlü olacağınız gözüküyor. Ee, böyle o kadar güçlü başlayacaksınız ki bu haftaya bir şeyleri yoluna koyacağınız gözüküyor. İpleri elinize alıyorsunuz, bir şeyleri rayına oturttuğunuz gözüküyor. E bu ilişki ise ilişkiyi yoluna götüreceksiniz. Hani artık bu şekilde olması gerekiyor benim, bizim ilişkimizin dediğiniz. Ya da böyle E, bir şeyleri yerleştirdiğiniz, düzene koyduğunuz, e, belki iş konusunda bir şeyleri düzene koyduğunuz gözüküyor. Yani bir şeyleri hizaya getiriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve telepati yeteneğiniz o kadar güçlü ki, bir şeyleri o kadar hissediyorsunuz ki, hisleriniz o kadar güçlü ki bu hafta e, her şeyi kolaylıkla yapacağınız gözüküyor. Çok bilgili olduğunuz, sezgilerinizin çok açık olduğu ve sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Evet, üç tane bir dileğiniz gözüküyor burada. üç dileğinizden bir tanesini gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor. Hayal ettiğiniz bir şeye gidiyorsunuz. Hayal ettiğiniz bir ilişki olabilir. Hayal ettiğiniz bir iş, hayal ettiğiniz bir proje, hayal ettiğiniz bir eğitim, hayal ettiğiniz belki de bir e, yolculuktur, tatildir. Böyle bir şey, hani bir şeye doğru gittiğiniz gözüküyor ama mutlu bir şekilde gidiyorsunuz. Burada birileri tarafından sanki böyle alma verme dengesini kaybettiğiniz gözüküyor. Bu dengeyi bir e, sanki düzene getireceksiniz. Burada da bir düzen getiriyorsunuz. Demek ki bu haftanın size mottosu düzen. Hayatınızdaki hem yaşantınıza hem de ilişkilerinize, belki de düşüncelerinize bile bir düzen getirdiğiniz gözüküyor. Bir şeyleri başardım sevinci, bir şeylere bir mutluluk, güzel haberlerin gelmesi, evet böyle evde bir bayram havası yaşayacağınız gözüküyor. Yalnız e, size kıskanan insanlar var. Bu mutluluğunuzu kıskanacaklar, çekemeyecekler. Sevgili izleyicilerim, herkese her şeyinizi anlatmayın, olur mu? Böyle biraz kıskançlıktan dolayı ayağınızı kaydırmaya çalışacaklar gibi gözüküyor. Ama siz niyetinizi almışsınız. Hayır, bundan sonra ben hayatıma kimseyi karıştırmam, kimsenin manipülasyonuna uğramam, manipüle edilmelere uğramam. İnsanları hayatımda artık seçici olarak alıyorum ve bunlara izin vermeyeceğim. Yani sizi haklıyken haksız durumuna düşürebilirler, arkanızdan iş çevirebilirler ve bunları zaten biliyorsunuz siz, bildiğiniz bir kişi. Gidip birisiyle uğraşacaksınız, konuşacaksınız ve bu kişiyi hayatınızdan çıkartacağınız gözüküyor. Artık kimlerle ne konuşacaksanız bu konuyu ele alacaksınız. Arkanızdan sürekli iş çeviren, yalan söyleyen, iftira atan, yani böyle kafanızı karıştıran, ihanet eden insanlar hakkında bir bilgi toplayıp konuşacaksınız gözüküyor. Ve bu konuyu tamamlıyorsunuz. Çok şükür tamamladığınız gözüküyor. Biraz aslında isteksiz gibi gözüküyorsunuz. Acaba değer mi? Bu konuyu deşelemeye değer mi diyorsunuz ama e, yok, artık niyetimi aldım. Çünkü çok canımı sıkıyor bu konu. Bu konuyu bitirmem gerekiyor dediğiniz bir konunuz, bir hikayeniz var. E, yani dibinizde olan biri olmalı ki bu her şeyinize karışıp sizin canınızı sıkan birisi. Bu arkadaş da olabilir. Çalışma arkadaşlarınız da olabilir. Evinizde birlikte yaşadığınız veya da sürekli görmek zorunda kaldığınız bir insan da olabilir. Komşunuz da olabilir. Yani böyle birilerine artık sanki bir dur diyeceksiniz gibi gözüküyor.
Ve bu konuyu tamamlıyorsunuz. Bir de maddi manevi bir durumunuzu da tamamladığınız gözüküyor. Hani parayla ilgili sıkıştığınız bir konu varsa bu konunun da bittiği gözüküyor çok şükür. Evet, e, bir sorumluluk aldığınız gözüküyor burada da. Artık kendinize bir sorumluluk alıp bu sorumluluğu seve seve bile isteye e, bu sorumluluğu sürdüreceğim dediğiniz bir hikayeniz var. Bu bir ilişki olabilir, iş de olabilir, hani bir proje olabilir, birine bir yardım etmek olabilir. Birkaç sorumluluk aldığınız gözüküyor. Yalnız birçok kişiye de yardım ettiğiniz gözüküyor. Bu anneniz, babanız, çocuklarınız, kardeşleriniz, komşularınız, çalışma arkadaşlarınız, herkese bir destek sağlamışsınız. Herkese bir yardım ettiğiniz gözüküyor. Bu yüzden de böyle bir şeylerde bocaladığınız gözüküyor. Yani önümü göremiyorum, o kadar çok sorumluluk almışım ki bunları yapacağım diye kendime ayıracak vaktim yok dediğinizde bir bilinç sıçraması yaşayacaksınız gibi gözüküyor burada. Çok fazla insanlara destek oluyorsunuz sevgili izleyicilerim. Sanırım bu hafta buna bir dur diyeceksiniz. Ben ne yapıyorum ki? Hep kendimden veriyorum, hep kendimden veriyorum. Kendimi o kadar çok üzüyormuşum ki benim farkında değilim dediğiniz, belki de bir sağlık problemleriyle yüzleştiğiniz bir durumdan sonra bunu fark edeceksiniz. Ee, bir korkularınız, bir endişeleriniz, endişeleriniz var. Bu endişeleriniz, korkularınız sanki su yüzüne girecek, düşecek, e, hani su üstüne çıkacak da e, bir şeylerin farkına varacaksınız. Demek ki ben bunun için endişeleniyormuşum ki bunları kendimden bir şeyleri feda etmişim dediğiniz bir uyanış yaşayacaksınız gözüküyor sevgili yengeçler. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Bırakmak çıktı. Ateş beşlisi ve imparator. Çok güzel çıktı. Bir şeyi bırakıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Belki de çok fazla yaptığınız bir işi, sorumluluğu almayı bırakıyorsunuz. Ya da size fayda sağlamayan, hak ettiğiniz muameleyi göremediğiniz, hak ettiğiniz ücreti alamadığınız bir işinizi de bırakabilirsiniz. Bakın diyor ki bırakmak bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Hayatına böyle ruhunuzun mutlu olacağı bir işle devam edeceğiniz gözüküyor. Artık sizi yoran, üzen, sıkan, böyle bunaltan her neyse o şeyi bıraktığınız gözüküyor. Belki de kötü düşünceleri de bırakabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlar belki işi bırakır da siz artık bunalmaktan da hani bunalmayacağınız için o kişilerin gitmesini belki de artık o kötü düşünceleri bırakacağınız da olabilir. Çünkü burada birilerinin hayatınızdan çıkacağı gözüküyor. Sizi çok zorlayan, darlayan birisinin. Ondan da kaynaklanabilir. O kişiyi, o düşünceyi, artık o gerilmeyi de bırakabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Artık hayatına devam etme zamanı diyor. Hayatınıza daha rahat, daha ferah yaşayacağınız bir e, hafta sizi bekliyor diyebilirim. Ateş beşlisi ise Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Bakın burada başkalarıyla anlaşamadığınız durumlar var. Fikir ayrışmazlığı, anlaşamamazlık, bir türlü bir orta yolu bulamama gibi bir durumlar var. Ama bunu bulacaksınız inşallah bu hafta. Ee, güzel bir anlaşma, yani sizin haklı olduğunuzu kabul edecekler gözüküyor. Siz belki bir projede şöyle yapalım dediniz ama herkes karşı geldi fikrinize. Bu hafta saygıyla kabul edecekleri gözüküyor fikrinizi. İmparator kartı ise organizasyon, mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Bu hafta harika bir lider olacağınız gözüküyor. Artık o koltuğa oturup herkese böyle e, patron kimmiş edasıyla bir şeyi göstereceğiniz gözüküyor. Sizin o duruşunuz, o tavrınız insanları o kadar etkileyecek ki size göre kendilerine ayak uydurup yönlendirecekleri gözüküyor. Sizin ne yaparsanız sizin sanki aynısını yapacaklar gibi gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, onlara büyük bir lider olacaksınız, önderlik göstereceksiniz gözüküyor. Ve harika, çok disiplinli çalışacağınız, yoğun çalışacağınız da bir hafta olabilir sevgili yengeçler. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız altı yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeçler.